Size göstereyim. Bir şey olmaz.
Böyle gizli güzel de kızım.
Bu nedir anne?
Bu da güzel çıksın. Bakın kızım ben de alırım.
Hı?
Yağ içinde.
Çekil önümden. Telefona da hozu hoşgari kişandı bana da.
Ya buna kızım hangi güzel baksana.
Nisa ne yapıyorsun?
Bunlara bakın güzel bunlara. Sence hangi alayım?
Ama bu daha şirin gözüktü.
Bunu mu alayım?
Bilmiyorum neyse. Anne evci hani. Bunları saklama kabıdır.
Tam bunları bir tane alırız. Siyah olsun bak ya kızım hangisi olsun?
Bunların üç tanesi böyle, iki tanesi 5 TL.
Tamam siyah olsun hangi olsun sence? Hangi renk alayım?
Bunlardan da alacağım.
Evet.
Siyahı güzel siyahı.
Tavadır ha.
Ha? Tava değil o.
Tava değil. Nedir? Tavaya benziyor kız.
Şeydir.
Kızcağız.
Kahvelik.
Şekerlik bunlar. Bak bunlar da güzel olmuş.
Bak anne şekerlik budur.
Nene bak bunlar da. Bir bak kızım.
Bunlar da var, onlar da var, bu da var.
Çok güzel bunlar.
Bardak var.
Şey o diğeri nerede ben alacaktım bunu. Bunlar.
Çöp kovaları çok güzel.
Bak.
Hangisi?
Şunlar.
Bu muydu dediğin?
Evet. Alayım mı?
Bu değil bana sırf dediğim.
Hangisi?
Gel.
Getir bana bakayım.
Bak bu.
Yok o ağzı kapanmıyor, bu ağzı kapanıyor. Bunlar ne kadar canı baksana.
Aha güzel.
Beş. O da beş değil mi?
Aha o lazım ha bize.
Ha?
Kıyma gorvanlar bütün.
Ne yapıyor Ertan? <laughs> Evet arkadaşlar, biz dükkana gelmişiz. Bizim dükkana geldik. Burada biraz oyun. Biraz oldu bunlar. Biz gittik bir şeyler aldık arkadaşlar. Dün de aldık, bugün de şunları aldık. Saklama kabı. Bunlar da kasa gibidir. Kelime baharatı aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar da böyle. Kızımı kulağına küpe taktım. Onu da size göstereyim. Onun için geldik küpe takmak için. Kızıma da küpe taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle.
Bak.
Kulağın acımıyor kızım. Kulağın acımıyor. Küpe nerede? Senin küpe nerede? Orada mı?
Taktım.
Merhaba, hayırlı günler. Balığımı yine size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arka arka koşuyorlar. Çok tatlılar. Cici cici, daha yavru yapmamışlar. Daha yumurta yapmamış. Yumurta yaptığı zaman inşallah yavru olduğu zaman gösteririm Allah izniyle size arkadaşlar. Ci, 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 ci. Pişt, pişt, pişt. Nasıl koşuyorlar? Di, di, di. Bazı arkadaşlar çok güzel oynuyorlar balıkımız. Şu an markete gideceğim. Bir şey lazım da alacağım arkadaşlar. Bu görüyorsun. Bize bakıyor. Ki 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 ki. Bak arkadaşlar, ödesine bakıyor. Bize bakıyorlar baksana. Ki, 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 ki. Fıstık. Ki, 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 ki. O da sanki biliyor çekmişim onu. Geliyor. Ke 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 ke. Bazı çok güzel oynuyor arkadaşlar ama şu anda fazla oynamıyorlar.